Herkese merhaba. Bu videomda sizlere Bulgaristan'da gönüllülük projesine katılacak olan gönüllüler için vize başvuru işlemlerini nasıl gerçekleştireceğini anlatacağım. Arkadaşlar, Bulgaristan için vize başvurunuzu W F S Global'in Bulgaristan web sitesi üzerinden gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu da şu şekilde visa nokta w f s global nokta com slash tür slash tr slash b g r olarak bu web sitesi üzerinden işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Web sitesine girerek bir kayıt işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Kayıt ola bastıktan sonra hangi bölgede ikamet ediyorsanız o bölgeye göre randevu almanız gerekiyor W F S Global üzerinden. W F S Global üzerinden randevu al sekmesine geldiğinizde, e, sizlerden hangi ilde, hangi başvuru merkezinden başvuru yapmanızı istiyor. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus, W F S Global sizlere ikamet bölgenizin, e, görev alanına olan hangi konsolosluk varsa, hangi başvuru merkezi varsa ona başvurmanız gerekiyor. Örneğin İstanbul'dan bir adayın Ankara'dan başvuru alması, randevu alması olanak tanınmıyor. Alsanız bile randevunuz kabul edilmiyor. Başvurunuz kabul edilmiyor randevuya gittiğinizde. Ondan dolayı web sitesi üzerinden hangi ilde ikamet ediyorsunuz ve hangi başvuru merkezine yapmanız gerektiği konusunda dikkatli bir şekilde bakmanız gerekiyor. Bunu netleştirdikten sonra başvuru adımlarında eğer ki kısa süreli bir, e, proje, projeye katılıyorsanız kısa süreli biyometrik şeklinde, e, individual biometric şeklinde bir sekme bulunuyor. Onu seçmeniz gerekiyor. Onu seçtikten sonra tekrardan ikinci sekmede, e, biometric individual olarak yine seçip ileri diyorsunuz. Ardından tarih seçmeniz gerekiyor. E, vize randevusu için bir tarih seçtikten sonra bir sonraki adımda randevunuzu onaylıyorsunuz. Peki hangi belgeleri götüreceksiniz? Burada arkadaşlar Bulgaristan'ın, e, web sitesinden, konsolosluğun web sitesinden Schengen vize başvuru formu bulunuyor. Bu başvuru formunu alıyorsunuz. Bir de W F S Global'in web sitesinde şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi bir kontrol listesi var, checklist var. Bu checklist'teki belgelerin tümünü sağlamanız gerekiyor. Bunlardan birkaçını ben sizlere söyleyeceğim. Öğrenciyseniz, öğrenci belgeniz, kısa süreli projeye katıldığınız için altı aylık banka hesap dökümünüz, herhangi bir para olması bir kota veya bir sınır bulunmuyor. Ne kadar varsa hiçbir önemi yok. Ne kadar çok olursa o kadar avantaj ama herhangi bir limit bulunmuyor. Onun dışında eğer ki çalışansanız S G K dökümünüz isteniyor. Bunun haricinde bir de nüfus cüzdan, nüfus kayıt belgesi E-Devlet'ten almanız gerekiyor. Adli sicil kayıt belgesi, bunun İngilizce olması gerekiyor. Diğer belgeler Türkçe olabilir. Herhangi bir problem yok. Pasaportunuzun fotokopisi, eski pasaportunuz varsa onun da fotokopisi isteniliyor. Bunun dışında bir de davetiye mektubu. Davetiye mektubunu da e, sizlere yine host edecek kuruluş tarafından e, almanız gerekiyor. Bunlarla beraber vize başvuru merkezine gidiyorsunuz. Eksik bir belgeniz olması durumunda vize başvuru merkezindeki e, çalışanlar belgenizi kontrol ederek herhangi eksik bir belge varsa tekrardan bu belgeyi e, sağlamanız için sizlere yardımcı oluyor. Tabii bunda belli bir ücreti oluyor. E, oradan fotokopi çektirebiliyorsunuz. Bunlar bir tık e, Ekstra bir ücrete maliyet olmuş olabiliyor. E, bu şekilde Bulgaristan'da kısa dönem projelere katılacak adaylar e, vize başvurularını gerçekleştirebilirler.